Evet, bugün Bedwars oynuyoruz ama biraz farklı şekilde. Biliyorsunuz ki kanalım iki bin aboneye geçti. O yüzden bu videoda iki bin abone özel tekstür pack'imle oynuyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza serisinden geçtik. Şurada hemen lootlarımızı alıp karşı takıma doğru gidelim. Bir de pelerin falan görüyorsunuz. Hepsinin hakkında konuşacağız, merak etmeyin. Zaten iki K P'de görüyorsunuz. Bence bir K P'den güzel oldu. Hangisinin daha güzel olduğunu yorumlarda belli ederseniz çok mümtaz olurum ve ayrıyetten otuz bir like atarsanız her videodaki gibi öyle mutlu olurum ki mutluluktan ağlarım yani.
Tamam abim. Tamam, hallediyorum hemen abi.
Bu arkadaş A F K'ymış. O zaman seni şöyle bir atalım kankam. Yatağını kıralım, zaten A F K'sın. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim hemen. İlk öncelikle şu pelerini söyleyeyim. Pelerin benim loncanın pelerini. Biliyorsunuz ki benim lonca vardı. Ama ben loncayı düzenlemek için çoğu kişiye atmıştım. Yani tek ben varım zaten şu an. Onu düzenleyip tekrardan herkese, e, linkini atacağım. Gelmek isteyen gelebilir. Bu güzel pelerini alabilir. Neyse şöyle rushlayalım. Ve beni iki K falan desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Uzun bir süre boyunca hem destekçim oldunuz. Gel kanka. Güzel bir kidnap attık orada. Şimdi yan takım sarıya doğru yolumuzu alalım hemen. Şöyle gidelim. Ve M V I P ve Disguise'ın nerede diye soracaksınız bana, geçen videoda bahsettiğim şey. Mailimi attım arkadaşlar. X-Square Ersoy abi ne zaman bakarsa mailime o zaman alacağım inşallah. Ersoy bu videoyu izliyorsa lütfen hızlıca versin yani.
Aynen.
İnşallah hızlıca bakar. Çünkü Utku abi falan da aldı antibiyotik biliyorsunuz. Gel kankam sen buraya. Çok güzel. Şunu yiyeyim hemen bir. Gel kanka. Seni bir de alırsak şimdi. İki sağ sol Bonşi dur. Bonşi sakin ol, tek it. Arkadaşlar şöyle yardıralım adamın yaptığı yoldan. Oo!
Wow.
Turuncu biraz güçlenmiş sanki. Neyse.
Oh, oh my God.
Devam edelim biz. Ee, pek bu arada gerçekten çok güzel oldu ve F P S boost. Ay, düşüyordum bak orada. Yine düşüyordum. Şöyle gidelim onlar savaşırken. Neyse şöyle gidelim hemen. Yan takıma doğru. Turkuaz arkadaşımıza doğru. Oh. Atma onu. Bak. Atma onu. Kötü olur yoksa. Kankam sakin ol. Sakin ol. Sakin ol ya. Ya sen nasıl bir... Gel öldün işte. Ne oldu şimdi? Ama şimdi bir daha biz nasıl keseceğiz bunu? Gel. Gel. Sharpness da var. Şöyle bir T N T almam lazım benim hemen.
Gel seni bir daha keseyim. Tamam, çok iyi. Şunu yerleştirdiğim an benim yatağa gitti zannettim bu arada. Gel seni bir daha keseyim. Adama spam kill yapıyoruz gibi oldu bu arada. Şöyle kırdım kankam seni. Şimdi bir kerecik daha öldüreceğim seni. Gel. İki sağ sol. Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle ortaya gidelim. Dediğim gibi otuz bir like atmayı unutmayın videoya. Zaten turuncu bayağı güçlüydü. Hiç ortayı toplamakla falan uğraşmayacağım. Direkt dalacağım. Ölürsem de bir lobi atarım. Şöyle ama öldürmeye çalışalım yine de. Bir yavşaklık yapmazsa. Neredesin turuncu sen? Tamam, şuradan ben gideyim turuncuya doğru. Evet, şöyle turuncunun base'ine doğru gidelim. Adam da base'ine geliyor sanırım. Yok, gelmiyormuş. Neyse, kıralım o zaman turuncuyu. Kırdık güzel şekilde. Bu arada ben videoyu sabah on ikide falan çekecektim. Yanında şu an saati görüyorsunuz. Ben daha editleyip size atacağım bugün bir videoyu. O yüzden biraz zorlanacağım gibi. Sen ne aldın oradan? Adamın canı gitmiyor diyecektim. Hadi. Ne oluyor? Ya senin ben pingi. Bak abi bak. Hub'ı yazdım. Derdin tasan bitti ya. Bitti abicim.